Pectoral fly egzersizini daha efektif bir şekilde yapmak için bu versiyonu kullanabilirsiniz. Bench kullanımı sizin denge ve momentumla hareketi bozmanıza engel olacak. Bench'i hafif 15-20 derece geriye yatırdığınız zaman omuz açısından daha rahat, güvenli bir pozisyon yakalayabileceksiniz. Harekette maksimal hareket genişliğini sağlayabilmek için olabildiğince geriye izin veriyorsunuz hareketin gitmesini ve kasları olabildiğince uzatma şansını elde ediyorsunuz. Ve geniş hareket açıklığı için neden sadece eller birbirine geldiğinde hareket dursun? Dolayısıyla daha fazla hareket genişliği için neredeyse dirsekleri birbirine yaklaştırmaya çalışıyoruz burada. Çok yüksek kilolarla ve vücut pozisyonunu bozarak çalışmak yerine gayet makul ağırlıklarla 10-12 tekrar ve üstü kovalıyoruz.